Merhaba, Serap Karaoğlu. Ağız ve diş sağlığında doğru bilinen yanlışlar. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde 17 yıldır diş hekimliği yapan Diş Hekimleri Odası Karabük temsilcisi Doktor Gökçe Aydın, bebeklik döneminden itibaren çocukların diş sağlığına özen göstermesi gerektiğini söyledi. Ağız ve diş sağlığı konusunda halk arasında doğru bilinen yanlışlar olduğunu dikkat çeken ve diş ağrıyınca diş doktoruna gitmenin yol açtığı sorunlara değinen Aydın, diş çürükleri ve erken diş kaybı çocuklarda yetersiz beslenme, kilo alamama, kaygı bozuklukları, psikolojik sorunlar ve konuşma bozukluklarına neden olabilir. Bazen doğuştan bebek dişli doğabilir ya da herhangi bir başka bir sıkıntısı olabilir. Dil bağı buna örnektir. Eğer bir çocukta dil bağı varsa bu ileriki dönemde konuşmasını da etkileyecektir. O yüzden ilk muayene çok önemlidir değerlendirmesinde bulundu. Parmak emme, biberon, emzik kullanımı, ağız solunumu, dilin yutkunma sırasında alt veya üst ön dişlerin arasına sokulması olarak tanımlanan atipik yutkunma gibi alışkanlıkların da tedavi edilmediklerinde çene ile yüz gelişimini olumsuz etkileyebileceğini vurgulayan Aydın, diş sağlığıyla ilgili bazı hatalı bilgilerin faturası çocuklarımız için ağır olabiliyor dedi. Süt dişleri tedavi edilebilir. Diş hekimi Gökçe Aydın, çocuklarda diş sağlığına ilişkin doğru bilinen yanlışlarla ilgili şu bilgileri verdi. Süt dişleri dökülebilecekleri için tedavi edilmez bilgisi yanlıştır. Doğrusu süt dişleri çiğneme, konuşma ve estetik fonksiyonlarının yanı sıra düşme zamanına kadar kapladıkları alanı kendilerinin yerine gelecek olan kalıcı diş için koruyor ve böylece doğal bir yer tutucu görevini görüyor. Tedavisinde geç kalınan süt dişlerinin düşme zamanından önce kaybedilmesi durumunda kalıcı dişlerin çıkmasında problemler yaşanabiliyor. Erken kaybedilen süt dişleri nedeniyle beslenme ve konuşma bozuklukları görülebiliyor. Çocuk şeker ya da çikolata yemiyor diye dişlerinin çürüyemeyeceği bilgisi de doğru değildir. Çocuklarımıza şeker yediklerinde dişlerinin çürüyeceğini söylenir. Ancak günlük hayatımızda tükettiğimiz ekmekle makarna gibi karbonhidrat içeren ve özellikle diş yüzeyine yapışma oranı yüksek olan besinler de diş çürüğü gelişimine sebep olabiliyor. Ayrıca Bebeklerde ağızda ilk dişin çıkmasıyla birlikte diş çürükleri oluşabildiğini dile getirdi. Uyku sırasında ağızda tükürük akışında azalmasıyla gece beslenmesinde alınan sütün ağızda birikerek bakterilerin çoğalmasına ve diş çürüğü oluşumuna neden olabileceğini ifade eden Aydın şöyle devam etti. Bu nedenle bebeklerde ağızda ilk dişin görülmesiyle birlikte annenin parmağına takılabilen parmak fırçaları ya da 0-3 yaş fırçalarıyla dişler temizlenmeye başlanmalıdır. 3 yaşına kadar flor içermeyen diş macunları diş fırçasına sürüntü şeklinde uygulanabilir. 3 yaşından itibaren çocuğun tükürmeyi de öğrenmesiyle florürlü diş macunu kullanılabilir. Sallanmaya başlayan süt dişleri çekilirse kalıcı dişler çarpık çıkmaz. Çocuklarda ortalama 6 yaş civarında süt dişleri düşerek kalıcı dişler çıkmaya başlar. Bu fizyolojik bir süreçtir ve sallanan dişe hafifçe dokunmak kalıcı dişe herhangi bir zarar vermez. Bazen süt dişi henüz düşmeden kalıcı süt dişinin arkasından çıkmaya başlayabiliyor. Bu durumda süt dişi kendiliğinden düşemeyecek gibi ise bir diş hekimi tarafından çekilmesi gerekebiliyor. İlk diş muayenesinin en geç 1 yaşından itibaren yapılması ve 6 ayda bir rutin kontrollerle devam edilmesinin önerildiğini, böylece bebeğin diş gelişiminin yakından takip edilebileceğini vurguladı. Bir başka doğru bilinen yanlış ise diş taşı temizliği konusunda. Ülkemizde diş sağlığı konusunda halkın bilinçli olmadığını ifade eden diş hekimi Aydın, bir diğer doğru bilinen yanlış diş taşı temizliği ile ilgili. Diş taşı temizliğinden sonra hastalar çok daha hızlı bir şekilde dişlerinin renklendiğini ve diş taşı oluştuğunu söylemektedirler. Lakin diş eti tedavisinden sonra zahmetli bir tedaviden çıkan hasta dişlerine daha fazla özen göstermekte ve ayna karşısında daha fazla incelemeye başlamaktadır. Hasta diş eti kendini korumak için geriye çekildiğinden aralardaki boşluklar artmakta ve hastada hassasiyet oluşmaktadır. Bu oluşan hassasiyet nedeniyle hastalar dişlerini fırçalamaktan çekinmekte ya da dişlerini çok hafif bir şekilde fırçalamaktadırlar. Dolayısıyla diş taşı oluşumu çok hızlı bir şekilde geri dönmektedir. Diş çürüğünün bulaşamayacağı bilgisi de doğru değildir. Diş çürüğü yapan mikroorganizmalar tükürükle bulaşabiliyor.
Özellikle anne baba tarafından bebeğin dudaktan öpülmesi ya da bebeklerini beslerken verilen çatal, kaşık, biberon gibi malzemelerin sıcaklığını kontrol etmek veya kirlenen emzikleri temizlemek gibi nedenlerle kendi ağızlarına sokulması sonucu çürük bakterileri bebeğe geçirebiliyorlar. Aydın, süt dişlerini fırçalarken diş etlerinin kanamasının normal olmadığını ifade ederek, doğrusu dişleri fırçalarken diş eti kanaması normal bir durum değildir ve diş eti iltihabının önemli belirtisidir diye konuştu.